Kanada'da büyüdüm. Ee, ya babam polis, annem hemşire. Bir tane abim var. Ee, küçük bir şehirde büyüdük. Ee, Hristiyan bir aile. Ee, yani başka bir din, e, sadece Hristiyanlık bildim. Ee, böyle büyüdüm. Sonra e, üniversiteye gittim. Üniversitedeyken e, dedem e, vefat etti. E, ve o zaman da ben zaten biraz e, Hristiyanlık dinden e, uzaklaşmaya çalıştım. Sonra bir tane arkadaşımla tanıştım. E, kendisi Müslüman e, ve bir gün biz konuştuk yani şey din alakalı. Çok şaşırdım. E, Müslümanlar kimdir, ne inanıyorlar? Ben hiç bilmedim. E, hem de şey Müslümanlar İslam dini takip ediyorlar ya şey o da bile bilmedim. E, ve aynı peygamberlerimiz falan vardı, o da bilmedim.
Robotic tools for you to.
Araştırmaya başladım. Ya iyi insan olmak için, daha bilgi almak için. Ama ne zaman araştırmaya başladım, e, bu ne ve inanç olarak e, ya bir kapı açtı. Camiye gittim, arkadaşlarım oldum. E, ve ya çok net oldu bana, ya İslam doğru bir yol. E, ve elhamdülillah e, sonra e, ya tabii ki ben korktum, hiç kimseye söylemedim, aileme söylemedim, arkadaşlara bile söylemedim. Böyle bir e, şeyler düşünüyorum, belki dinimi değiştireceğim. Ve sonra ben çok korktum. Yani Müslüman olursam ne olacak? Yani arkadaşlarım kabul eder mi? Hepsini şey e, kaybedeceğim mi? Ya da e, ailem ne düşünecek? Çünkü babam polis zaten. E, ve e, başka dinler falan da hiç e, <laughs> ya o zaman da çok zordu çünkü şey e, e, it was nine eleven ya dokuz on birden sonra ve herkes ya İslam terörizmdir böyle diye düşündüler. Ve ailemle ne olacak, ne düşünecekler gerçekten çok korktum ama aynı zamanda bu doğru ve doğru ya iyi bir Müslüman olmak istiyor. Allah şey Kur'an'da yazıyor. Yani nasıl abim e, biz çok yakınız elhamdülillah. Yani o e, hemen kabul etti. Hiçbir şey demedi. Bana destek etti. Babam e, Babam bir tane mektup yazdı. Zaten biz farklı şehir e, yaşadık o zaman da. Herhalde ben o ilk açtı web sayfası, en kötü şeyler, İslam alakalı bir şey buldu. Hepsini kopya çekti. Bana bir tane mektup yazdı, gönderdi. Annem daha korktu. Evleneceksin, sonra şey senin çocukları ya başka bir ülkeye gideceksin, çocukları hiç görmeyeceksin, böyle bir bodrum katta yaşayacaksın, çıkmayacaksın ya öyle bir korku vardı annem. Hepsini öğrendikten sonra ve ha ya İslam doğru sanki ve herhalde Müslüman olacağım diye karar verdim. O hafta benim üniversitede bir tane konferans vardı. Bir hoca İngiltere'den geldi ve ona soru sordum. Ve o gece biz çok konuştuk. Bir gün önce ben Hristiyan e, hocaya gittim ve anlattım benim sorularım, sıkıntılarım falan da hiç cevap vermedi. Çok üzüldüm. Ya çünkü ben ona dedim ya eğer cevap vermezsem herhalde dini değiştireceğim. Ve boş boş geldim, boş gittim yani şey hiç cevap vermedi. Ve sonra o gece ben ya o dedi falan e, inanıyor musun ya o zaman gidip şehadet verelim, abdest alalım ver, e, şehadet ver, vereceksin falan. Ve hayır ya olmaz yani çok korktum çünkü gerçekten o an anladım ya ben Müslümanım. Ama ne olacak şimdi? E, ve e, nasıl söyleyeceğim? Ne, ne, ne arkadaşım bilmedi, ailem bilmedi falan. Dedim o zaman şu anda e, söylemeyeceğim, kabul etmeyeceğim ama belki hafta sonu da olacağım. O gece ben e, şey eşim, ya tabii ki o zaman da eşim de değildi, mektup yazdım. Dedim herhalde bu noktaya geldim, herhalde e, şey Müslüman e, olacağım. Son gün ben şehadet verdim gün o şey farklı bir şehirden geldi duymak için yani şehadet vermek için ya e, ve o gün e, ya e, başörtü taktım. E, çünkü karar verdim yani ben eğer Müslüman olursam ben Allah istediğin şeyler falan yapmak istiyorum. O zaman o gün başörtü taktım. Dua ettim dedim ya Allah gerçekten senin için yaşamak istiyorum. O zaman bu konu için kalbim yumuşat yani kolaylaştır, bir şey, yardım et. Yani o dua ettim. Benim hocalarım özel bir odaya getirdiler. Ee, <laughs> Sana ne oldu? <laughs> Sordular. E, ve biz sizi çok kork ya sizin için çok korkuyor, korkuyoruz. Çünkü okul e, hocalarımla, ya böyle dört tane aynı odada oturduk. Ben ve o hocalar ve ne oldu sana? E, bir soru mu oldu? E, şey lütfen anlat bakalım. Ve çok tuhaf geldi bana ve çok zor. E, çünkü Kanada hiç öyle bir şey değiliz yani ve onlar benim hocalarım, nasıl böyle bir şey falan sorabilirler ve çok üzüldüm çünkü başka bir din olsaydı, böyle başörtüsüz de bile olsaydı hiçbir şey demeyecektiler. Ama çünkü İslam oldu. Hem de işte aynı şekilde benim müdür beyim de ya herkes sana çok merak ediyor. Ee, ne oldu? Ya neden böyle yaptın falan. O işten ayrıldım. Orada e, nikah e, yaptık. E, sadece nikah, düğünümüz yoktu. O zaman da e, e, ailem için hala biraz zor oldu. O zaman e, ya düğünümüz yapmadık elhamdülillah. Sadece nikah vardı. Abim geldi. E, eşimin kardeşleri de geldi elhamdülillah. Camide e, şey ikram verdik, ettik. E, sonra altı ay sonra biz Türkiye'ye geldik. E, şey ve düğünümüz için ya burada düğün e, yaptık. Ya İstanbul hemen beğendim. Çok seviyorum gerçekten. Harika. Eşimin ailesi de harika. Ee, ya elhamdülillah kabul ettiler. E, kendi kızlar gibi. Ya elhamdülillah. Ya gerçekten İstanbul'u çok seviyorum. Türkiye'yi çok seviyorum. Biz çok memnunuz. Artık beş çocuğumuz var. <laughs> Şey, aslında Müslüman olmadan önce e, çocuk istemedim. Evlenmek bile <laughs> istemedim. E, sonra Müslüman oldum elhamdülillah. Şey, sonra evlenmek istedim. Ya kalabalık bir ailede istedim. Eşimin ailesi de kalabalık zaten. E, çocuklarımı e, yani e, ev ya ev okul, ev değerli eğitimle falan da destek ediyorum. Evde ya biz destek ediyoruz. Ya e, hedefimiz bu. Ya, ya çok yoğun, çok keyifli. E, evimiz kalabalık. Çok ses var, <laughs> çok iş, keyif var. E, ama elhamdülillah en sonunda şey mutlu günlerimiz falan var. E, ya hedefimiz yani şey mutlu İslam İslam'la aşk, yani e, Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in e, örnek yaşayan çocukları e, büyütmeye çalışıyoruz inşallah.
Come, boy, sit down, sit down and rest. And the boy did. And the tree was happy.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm Instagram. İlim Anahtarı'na hoş geldiniz.
Selamünaleyküm Instagram. İlimin Anahtarı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Özkan Özer'in kitabını, Peygamber Efendimiz kitabını özetleyeceğim. Bu kitabı sevmemin nedeni çok canlı resimleri var. Örneğin.
Selamünaleyküm Instagram. İlimin Anahtarı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere hayvanat bahçesinde diş fırçalama günü, e, günü kitabını özetleyeceğim. Bu kitap çok güzel bir kitaptı. E, gayet güzeldi. Ben çok beğendim.
Assalamu alaikum. If you've been with us for a while, then you know that our family has been working together to memorize the ninety-nine names and attributes of Allah. Uh, we were really excited when this new program from Salim Al-Hazari and his family, the Azaris, came out. Uh, this is a series that has been produced on YouTube. They started with an amazing nasheed. Uh, it's super catchy. It's very, very well done. There's no musical instruments in it. It's called Rabbi Zidni Ilma. Um, and they started with the nasheed, and then from there they went on to produce small videos uh, with uh, Salim Al-Azhari and his children, and where they discuss a different name of Allah in each episode. The videos are short, they're extremely engaging, uh, they hold the interest of our youngest child, who's three and a half, all the way up to our oldest child. I've been enjoying them as well.
Bir kitabı birlikte özetleyeceğiz, birlikte e, anlatacağız, aynı anda yorumlayacağız.
Yorumlayacağız.
Yani da
Birbirimize sorular soracağız ve karşılıklı cevaplar vereceğiz.
birazcık da münazara gibi olacak inşallah. Yani çünkü kitapta kötü bir şey yok.
Derim ben. sekiz dokuz yaş üzeri derim ben. Aynen.
Yani kötü kelime kullanılmıyor, uygunsuz hiçbir şey yok. Gayet basit bir anlatımı var. Ee, zor kelime bulundurmuyor yani. Komik. Gayet de söyleyeyim.
Yani sekiz dokuz yaş ve üzeri diyebiliriz.
Evet.
Bir dahakine görüşmek üzere. Selamünaleyküm.